Bu parçaya göre bu parçanın anlatımında yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri kullanılmıştır diyor. Bakalım. Bir, Yahya Kemal ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ı dil yönüyle karşılaştırmıştır. Burada Yahya Kemal şiir dilinin nasıl olması gerektiğini göstermiş. Tanpınar da nesir dilinin ne olduğunu göstermiştir derken karşılaştırma vardır. 2. Yahya Kemal'in bir sözünü kullanarak alıntı yapmıştır. Tanpınar Yahya Kemal için dilin kapılarını bize açtı derken Tanpınar'ın sözünden bir alıntı yapılmıştır. 3. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın roman diliyle ilgili öznel değerlendirme yapılmıştır. Bakalım. O günlük dilde kullandığımız kelimelerin sanat eserinde nasıl tasarruf edileceğini öğretti derken öznel bir değerlendirme vardır. 4. Huzur romanını şiire benzetmiştir. Huzur romanı şiire yakın, eşsiz bir romandır derken aynı şekilde 4'ü de alıyoruz. 1, 3, 4 yani cevabımız D seçeneği. Bu paragrafın anlatımında aşağıdakilerden hangileri ağır basmaktadır diyor. Biraz okuyalım. Yaz günlerinin şirin kasabalarındaki kadınlar için en güzel vakitleri belki de akşamüstüleridir demiş demiş ve bize burada bir olay örgüsü vermiş. O yüzden öyküleme vardır diyoruz ve çevre tasvirleri, kilimler, şunlar bunlar derken çevre tasvirlerinde bulunmuş. O yüzden cevabımız A seçeneği. Bu parçada anlatım teknikleri bakımından hangisi ağır basmaktadır diye soruyor. Gördüklerimiz, işittiklerimizin, dokunduklarımızın, hatta tatların ömrünü bile kuşaklar boyu anlatarak uzatırız. Her defasında farklı renklerle yaratılan gökkuşağının içinde kendilerine uygun bir yer bulup sonsuzluk hülyasına kendilerini korumak isterler. Yani parçanın genelinde aslında bize çevre tasvirlerinde bulunulduğu için cevabımız betimleme A seçeneği. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır diye soruyor. Tanpınar modern bir nesrin ve şiirin peşindedir demiş ve bize ek bilgiler vererek açıklamalarda bulunmuş. O yüzden açıklayıcı anlatım diyoruz. Cevabımız E seçeneği.